Göğüs küçültme ameliyatının yapılmasının çok değişik teknikleri var. Belki şu anda literatürde yüzün üzerinde bunun, bununla yapılmış çalışma var. İşte böyle yapılabilir, şöyle yapılabilir. Değişik cerrahlar değişik teknikler bulmuşlar. Benim kullandığım teknik temel olarak e, memenin dokularını koruyan, memenin emzirme yeteneğini koruyan, bence estetik olarak şeklini en güzel hale getiren, e, en doğal hale getiren teknik. E, buna teknik olarak araştırmak isterseniz medial pedikül tekniği deniliyor. Bu yaklaşık son beş senedir altı senedir dünyada kullanılan e, yine kadın bir plastik cerrahın e, buluşu olan bir teknik. Ama dışarıdan bakıldığı zaman, yani bir, normal bir insanın baktığı zaman yapılan tekniği anlaması çok mümkün değil. Çünkü siz dışarıdan baktığınız zaman göreceğiniz şey sonuçta memede cerrahın bıraktığı, yaptığı kesiler ve bıraktığı izler ve verdiği şekil olacak. Bu hemen hemen bütün tekniklerde aynı. Göğüs ucunun etrafında, çünkü göğüs ucu da çok büyümüş oluyor. Bunu da küçültmeniz gerekiyor bu ameliyatta ve yukarı doğru almanız gerekiyor. Dolayısıyla göğüs ucunun o renkli kısmı etrafında yuvarlak bir iz. Aşağı doğru inen bir iz. Ve eğer göğüs çok çok büyükse aşağıda da küçük bir T bacağı mutlaka bu ameliyatta kalması gereken, yapılması gereken kesiler ve kalması gereken izler. Ee, ameliyat genellikle iki saat, üç saat, bazen birazcık daha uzun, üç buçuk saat civarında sürüyor. Ee, çok zor denecek bir ameliyat değil. Çünkü göğüs ameliyatı tabii ki büyük bir ameliyat. Yani geniş bir sahada çalışıyorsunuz. İki tane kocaman göğüsten kocaman dokular çıkartıyorsunuz. Avuç avuç bazen göğüs dokusu çıkartıp bunu e, şey yapıyorsunuz. Ameliyattan sonra patoloji bölümüne yolluyorsunuz. Ama diğer yandan da şöyle düşünebilirsiniz. Bu iç organların içinde yapılan bir ameliyat değil. Tamamen göğüs duvarının üzerinde, göğüsün dışında sallanan ee, uzak bir organda çalışıyorsunuz. Her şey kontrolünüzün altında. Burada hayati herhangi bir damar, sinir, herhangi bir organ yok. Tamamen bu göğüs dokusunun, yağ dokusunun, meme bezinin dokusunun içinde çalışıyorsunuz. Bunlara şekil vermeye çalışıyorsunuz. Dolayısıyla şeyleri çok çok yüksek değil, riskleri çok yüksek olan çok zor bir ameliyat değil. Çok ağrılı bir ameliyat değil. Ameliyattan sonra hastalarımın birçoğu hemen hemen hiç ağrımız olmadı diyorlar.